Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde dostlarım ne yapmıştık? Notification'ları lokal bir şekilde, yani uygulamamız içerisindeki bir aksiyonlara göre nasıl bir şekilde alınacağını bundan bahsetmiştik. Bu bölümde ise sizlerle beraber artık bu notification'ların uzak bir sunucu tarafından bizim cihazlarımıza gönderme işleminden bahsedeceğim. Şimdi bu nedir diye soracak olursanız günümüzün popüler e-ticaret uygulamalarını kullanıyorsunuz zaten, siz de biliyorsunuz. Bir kampanya mesajı gelebiliyor veya işte çok fazla bir şekilde girmediğinizde üzgünüz, hani ne zaman geleceksin, seni özledik gibi şeklinde bu uyarılar verdirilebiliyor. Ve bunlar da kullanıcı çapında, yani kullanıcı deneyimi için de güzel bir uzaktan bildirim şeklidir diyebiliriz. Yani olabilir ya işte farklı bir şekilde bir şey olabilir veya işte atıyorum kullanıcının girişini çıkışını takip edip belli bir süre girmediğinde neredesin özledik şeklinde veya işte kullanıcı bir işlem yaptı, örnek veriyorum. Bir ticaret yapıyor diyelim bu e-ticaret sitelerinde, pazar yeri uygulamalarında. Belli bir şekilde bir ciroya ulaştığında site sahibinden bir mesaj şeklinde uyarı tarafından gelmesi şeklinde kullanım alanları olabiliyor. Şimdi dostlarım bunu nasıl bir şekilde kullanabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Şunu şu şekilde alırsam tamamdır. Ben zaten şu an projeyi kurmuştum. Yani projenin altyapısını kurmuştum. Her videoda olduğu gibi. Bunu şimdi nasıl bir şekilde ayarlayıp sisteme sokarız, yani kendimiz kullanabiliriz. Bundan bahsedeceğim dostlarım. Öncelikle bizim bu işlemi yapabilmemiz için React Native Firebase isimli bir kütüphaneyi projemize dahil etmemiz lazım. Nedir bu diye soracak olursanız bizim uygulamamız içerisinde gerek local notification, düzeltiyorum, local notification için değil, uzaktan bildirim olsun veya işte belli bir şekilde real time database kullanacağımız zamanlar olsun. React Native Firebase kütüphanesi kullanabiliyoruz. Bakın bu şekilde dokümantasyonları okuduğunuzda içerisinde Authentication var, işte Cloud Firestore, Cloud Messaging, işte Cloud Storage, Dynamic Linkler falan filan şeyler var. Hatta yapay zeka içinde ML herhalde oydu, tam bilmiyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde real time database şeklinde yazıyor zaten. Şimdi biz burada ne yapacağız diye soracak olursanız biz React Native konsol üzerinden belli bir token alıp daha sonrasında bu token'a göre cihazlarda, yani cihaz açıldığında bir token üretecek ya da oradan üretim token'ını biz Async Storage'e alıp kullanıcı kayıt işlemi yaptığında veya işte kullanıcı indirdi, kayıt yapmadı. İleriki şeyden Konsol üzerinden analiz edip veya işte uygulamayı kaç kişi indirdi, kaç kişi indirmedi, buna göre kullanıcı uygulamayı indirdiğinde hoş geldiniz yazısı falan şeklinde gönderebiliriz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan bu kurulumu nasıl bir şekilde yapacağız ondan bahsedelim dostlarım. Benim buradaki, yani bir önceki bölümde anlattığım gibi bir tane bir butonumuz vardı ve burada notification gösteriyoruz. Bu local notification'dı. Ben bunu uzaktan bir şekilde gönderebilmem için belli bir Firebase entegrasyonunu yapıp daha sonra buradan token alma işlemini gerçekleştireceğim. Bunu nasıl yapacağım diye soracak olursanız Cloud Messaging kütüphanesi, yani bakın bu Firebase, React Native Firebase içerisindeki Cloud Messaging yapısını kullanacağız. Usage'a basıyorum. Şimdi usage'a bastım. Benim karşıma bu şekilde dokümantasyon geldi. Expo'da kullanımı veya React Native üzerinde kullanımı. İşte nasıl bir şekilde kullanılır falan filan bir sürü açıklamalar yazıyoruz. Bunu işte siz boş vaktinizde okuyabilirsiniz dokümantasyonu. Söz daha fazla uzatmadan hemen ben buradan React Native Firebase App, bakın şuradaki aracı aldım. Kopyaladım. Daha sonra projemin ana dizine geldim. Bölüm 59, bölüm 59, tamam. Daha sonra sudo diyorum. Npm install. Bunu buradan yapıştırıyorum. Şifremi de yazıyorum. Buradan kurulumu gerçekleşiyor. Yani bunu tek bir videoda anlatmak istedim dostlarım, bütün işlemleri, hatta siz de görün diye. Şimdi buradan işlemleri gerçekleştiriyor. Tamam, buraya kadar sıkıntım yok. Daha sonra bakın React Native Firebase Messaging. Bu ikisini kurmam gerekiyor. Şunu kurdum. Bunu da kuruyorum. Bakın bu React Native'in kendi, Firebase'in kendi uygulama kütüphanesi. Bu da Messaging kütüphanesi. Bunu aldım. Geliyorum. Sudo npm install. Bunu buradan yazıyorum. Tamamdır. Bunu da bu şekilde yazdıktan sonra bana bu şekilde bir hata verecek. Yapacağımız işlem, buradan tekrardan bunu başlatıyorum. Yani server'ımı başlatıyorum React Native Start ile. Bakın bu başladı. Diğer terminal içerisinden de geliyorum. Sudo npm run android, şifremi de giriyorum. Bu şekilde sıkıntısız bir şekilde kurulumu yapıyor. Yani herhangi bir hata yok. Sadece bu kütüphaneleri falan algılayamadığı için, otomatik linklendiremediği için bu şekilde bir hata veriyor. Yani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Uygulama yine çalışıyor. Bakın şu an sıkıntı yok. Şimdi ben buradaki iki tane yapıyı kurdum. Daha sonra ne yapacağız diye soracak olursanız buradaki notification paketini yükleyeceğiz. Bunun için de geliyorum dostlarım. Ne yapacağım? Buradaki npm install save react native push notification, bunu kopyaladım. Daha sonrasında geliyorum.
Sudo yazıyorum. Npm install React Native Push Notification'ı kuruyorum ve buradan da kurulum işlemini gerçekleştirdi. Daha sonrasında bu aşağıya iniyorum. Bana diyor ki iOS için kullanım bu şekilde. Android için bu şekilde izin oluşturabilirsiniz. Ama şu anlık izin ben atlıyorum. Daha fazla uzamasın video diye. Daha sonra burada işte bildirimin arka plan rengi falan filan bunları ayarlayabilirsiniz. Bana diyor ki bakın bu kısma kadar geldim. Burada İngilizce bir şey diyor. If you use remote notifications. Yani uzaktan bir notification göndereceksen belli başlı bir ayarlar yapman gerekli kardeşim diyor. Şimdi ne diyor? Bakın burada class path'i al. Nereye at? Android Build Gradle içerisinde dependence içerisine. Android Build Gradle içerisine geliyorum. Dependence içerisine geliyorum ve bunu buradan yapıştırıyorum. Şimdi bunu yapıştırdık. Bakın burada çift tırnaklar falan var. Burada tek. Bunlar da çift tırnak yapın, ne olur ne olmaz. Çünkü hata verir. Uğraşır durursunuz. Bu şekilde gördüğünüzde yapmanızı öneririm. Bunu yaptım. Daha sonra Android App Build Gradle içerisinde bunu yapıştır diyor. Hemen geliyorum. Android App Build Gradle içerisine geliyorum ve Dependence içerisine bunu yapıştırıyorum. Bakıyorum şuraya geldim. Şimdi bunu buradan geliyorum. Aynı şu yukarıdaki gibi. Şimdi geldim. Bunu bu şekilde yapıştırdım. Bunu buradan bu şekilde yapıştırdım ve tamam. Şimdi ve en alt kısma gel. Apply plugin Google GMS Google Service. Bunu alıyorum, yapıştırıyorum. Android App Build Gradle içerisinde. Android App düzeltiyorum. Android App Build Gradle içerisinde bunu buraya yapıştır. Tamam, herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Hani burada herhangi bir düzeltme yapmadım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi ben bunu yaptıktan sonrasında bakın şu kısımda if you don't use outlink. Burayı yapmanıza gerek yok. Çünkü React Native 0.73.8 kullanıyoruz ve bu bize otomatik olarak linklendirme işlemlerini gerçekleştiriyor. Herhangi bir şeyde sıkıntı yapıp da hani buradakini yaptığınızda projeniz patlayabilme ihtimali olabilir diye söyleyebilirim. Zaten biz push notification'ı kurduk. Şuradan bakabilirsiniz. Package.json içerisinde push notification'ı kurduk. Sıkıntımız yok. Tamam. Bu otomatik zaten linklendi. Şimdi yapacağımız işlemler artık buradaki komutlara girebiliriz. Şimdi ben geliyorum. Buradan projeyi tekrardan bir yenilersem A'ya bastığımda installing the app dedi. Biraz sürebilir. Çünkü bu değişiklikleri falan algılayacak. Şöyle bir şey geldi. Build failed dedi. Bunu bu şekilde alıyorum ve buradan gelip sudo npm run android dedim. Tabi buradan başlatmadığımız için server'ı o yüzden hata verdi. Bu ikisini de size bu şekilde göstermek daha doğru olur dedim ama bu neden bu şekilde oldu? Şunu şu şekilde alırsam Connect to Metro. Neden bu şekilde dedi. Şöyle yaparsam reset cache dedim. Bu hala neden böyle? Onu çözemedim şu an. Apply plugin. Tamam. Sıkıntımız yok orada. App build Gradle. Yok, burada değil. Şöyle bir analiz edeyim dostlarım. Bir saniye bekletiyorum size. Android App Build Gradle içerisine. Tamam. Tamam. Android Build Gradle içerisine gelirsem de 3 3 şeklinde yazıyor. Büyük ihtimal şundan dostlarım. Şimdi ben buradan bunu yazdım ya. Şunu da yaparsam Firebase konsola geldim. Buradaki hata herhalde şundan. Çözdüğüm gibi. Firebase konsola geldim. Buna bastığımda benim burada bir hesabım vardı. Bir hesap oluşturmuştum. Bu da daha önceki yaptığım projeydi. Bunu gelip buradan silersem, bunu buradan geldiğimde şöyle remove this app dediğimde buradan remove siliyorum. Şöyle sildiğimde ve delete proje dediğimde yani buradaki projeyi siliyorum. Sizinle daha net bir şekilde beraber yapabilmemiz için. Tamamdır. Şimdi biz projeyi sildik. Yeni bir tane proje oluşturacağım. Projenin ismi ne? My Remote Notification. Burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bunda herhangi bir şeyde sıkıntı yok dostlarım. My Remote Notification şeklinde oluşturdum. Continue'ya basıyorum. Buraya da Continue'ya basabilirsiniz. Burada diyor ki hangi hesaba bağlayacaksın? Ben normal kendi hesabıma bağlayacağım dedim. Şimdi buradan kurulumları yapıyor dostlar. Biraz sıkıntı olabilir. Yani sıkıntıdan kastım biraz uzun sürebilir. Bunda herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Şimdi bakıyoruz bu şekilde. Finishing up dedi. Tamamdır. Burada bizim projemiz hazır dedi. Şimdi ben buraya geliyorum.
Ve bakın proje bu şekilde. Bana diyor ki My Remote Notification ismini de oluşturdun diyor. Bakın burada Apple kurulumu, Android kurulumu ve web kurulumu var. Ben Android kurulumuna basıyorum. Bana diyor ki senin paketinin ismi. Bu paketin ismi genelde şurada yazar. Android App SRC main'e geldim. Buraya bastığımda bakın şunun yanında yazar genelde. Package name falan diye. Ama bizim projemiz 0.73.8 olduğu için yani 0.6'larda falan oluyordu diye yanlış hatırlamıyorsam öyle. Burada yoksa nasıl bulacağız? Android App Build Gradle içerisine geldiğinizde yukarıya çıktığınızda bakın Namespace ve Application ID bölüm 59. Bunu buradan alabilirim. Daha sonra bunu geliyorum buraya yapıştırıyorum. My Remote Push Notification yazıyorum burada. Notification. My Remote Push Notification şeklinde. Bakın burası opsiyonel. İsterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Ama yazmanızı öneririm dostlar. Ha, ne olur ne olmaz. Şimdi ben buradan Register App diyorum. Biraz sürüyor. Buradan bize bir dosya verecek. Google Services JSON şeklinde. Aynen hata da zaten buydu. Bu dosyayı bulamadığı için bize hata veriyor. Hani biraz önceki hata. Ben bunu nasıl bir şekilde ayarlayacağım diye soracak olursanız dostlarım. Bunun yapımı çok basit. Bakın size zaten burada diyor. Proje klasörünün içerisindeki app içerisine atacaksınız. Yani proje klasörünün içerisindeki app'in içerisine. Proje klasörünün içerisindeki Android app'in içerisine. Aynen buraya. Ben bunu buradan indirdim. Şu an sürdü. Tamam. Android app'in içerisine atıyorum. Android app'in içerisine bakın libsrc falan diyor ya. Android app'in içerisine geldim. Bunu buraya yapıştırıyorum. OK'ye bastım. Cancel diyorum. Tamam, herhangi bir şeyde sıkıntım yok. Bakın burada bana ID'leri falan verdi. Buradakileri zaten sileceğim ileride. Herhangi bir şeyde kullanamazsınız zaten siz de. Kendiniz bu şekilde oluşturursunuz. Tamamdır. Daha sonra Next'e bastım. Bakın burada bizim yaptığımız işlemleri tekrardan bu şekilde yapabilirsiniz diyor. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Next dedik. Continue to console. Tamam, burayı açtım şu an. Şimdi burada herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Kurulumu yaptık. Tekrardan bir başlarsak npm run android şeklinde. Biraz sürecek. Sürsün de sıkıntımız yok. Bekleriz. %96 oldu. %97. %99 oldu. Tamam. Uygulama sıkıntısız bir şekilde kuruldu. Hatamız ondanmış. Daha sonrasında yapacağımız işlemler nedir diye soracak olursanız dostlarım. Şimdi benim iki tane bir paketim var değil mi? Biri Firebase, birisi de Messaging. Yani bu şu kısımdaki. Biri Firebase, biri de Messaging. Tamam. Bunları nasıl bir şekilde analiz edeceğiz? Ben buraya geliyorum. İlk başta rnc diyorum. App'in içerisinde bir düzelttim. Daha sonrasında ZO0R'nin içerisine geliyorum. Bakın burada remote notification işleminde benim uygulamamı bir konfigüre etmem lazım. Yani buradaki uyarılarla bir konfigüre etmem lazım. Daha tamamdır. Buraya geliyorum. Burayı tamamen alabilirim. Bakın şu kısmı. Burayı tamamen alıyorum. Ve geliyorum app'in altına. En altına buraya şu şekilde yapıştırıyorum. Sıkıntım yok. Bakın permissions'lar onaylansın diyor. Pop install notification'lar olsun diyor. Permission, bakın bunlar iOS için. Burayı zaten temizlersiniz uygulamanızda. Uyarı olsun, işte bir badge olsun. Daha sonra bir haber versin falan. Bunu da bu şekilde ayarlıyoruz. Tamam. Ben buraya geliyorum. Push notification'ı şu şekilde alıyorum. Buraya geldim. Push notification'ı bu şekilde aldırdım. Bu gidiyor mu? Tamam, kurulumu. Şöyle bakarsak olursak React Native Push Notification. Tamamdır. Sıkıntımız yok. Şimdi bu şekilde ayarladık. Daha sonrasında benim Firebase ve Messaging'i bir entegre etmem lazım. Burada import Firebase from, düzeltiyorum, at React Native Firebase App, bu şekilde ayarladım. Daha sonrasında import messaging from at React Native Firebase messaging şeklinde ayarladım. Daha sonrasında benim buradaki uyarıyı, bu neden bu şekilde, tamamdır. Benim buradaki uyarıyı bir verdirebilmem için ne yapıyorduk? Ben zaten bunu kullandığım için bir kanal ID'si açıyoruz değil mi? Bir önceki bölümde zaten onu anlatmıştım. Buraya geliyorum. Bir kanal ID'si oluşturuyorum. Const channel ID eşittir dedim. Buraya test yazıyorum. Sıkıntım yok. Tamamdır. Buraya geldim. Constructor props ve super'e geldim. Props dedim. Daha sonra buradan bir kanal oluşturacağız. Push notification create channel, create channel diye oluşturdum. Bunun içerisine channel ID. Burası ne olacak? Benim channel ID'm olacak. Channel name, buraya my channel diye yazdım. Hadi bu değişir. İsterseniz my channel haricinde başka bir şey yazabilirsiniz. Ben şu an onu yazıyorum. Channel description yazıyorum. Description. Buraya da benim remote notification projem şeklinde yazdım. Bunu yazdıktan sonrasında ben burada sound kısmına default'u kullanmak istiyorum. Yani benim buradaki sound kısmım default uygulamanın sesi neyse onu kullansın. Daha sonra importance yazıyorum. Bu importance kısmından da push notification importance high Bunu bu şekilde belirtiyorum dostlarım. Daha sonrasında vibrate kısmına true yazıyorum. Vibrate'de true yazdım. Bunu bu şekilde yaptıktan sonrasında buraya geliyorum. Bir tane bir callback fonksiyon olacak burada. Callback fonksiyon içerisinden de created yazıyorum buraya. Console.log kanal oluşturuldu ve yazıp daha sonrasında created'ı yazdım. Herhangi bir şeyde sıkıntım yok. Burada ayırdıktan sonrasında vibrate şu şekilde yazarsam tamamdır. Sıkıntımız yok. Created kısmında console log'la da kanalı oluşturduğu şeklinde bildirimi alıyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonrasında geliyorum, bir tane this state ile buradaki channel ID'yi aldırıyorum. Channel ID'yi aldırdım. Tamam, herhangi bir şeyde sıkıntım yok. Daha sonrasında yapacağım ikinci işlem. Benim bu uygulamam açıldığında bir token aldıracağım. Yani bu token'ın aldırmamın sebebi dostlarım. Buraya geldim. Run kısmından mesajın kısmına geldiğimde bakın burada create first campaign diyor. Ben burada mesela örnek bir tane yazdım. Send message dediğimde bakın burası bir FSM registration token istiyor. Bu token'ı olmadan mesajı gönderemem. Yani herhangi bir cihaza gönderemem. Ya işte nasıl söyleyeyim ben size? Birden fazla token göndereceğimizde zaten bunu sürekli buraya girip yapmayacağız. İleriki zamanlarda bunu nasıl bir şekilde web tarafından kendiniz bir sunucuya bağlayıp nasıl yaparsanız bundan bahsedeceğim. Ama dediğim gibi gönderebilmem için belli bir token olması lazım. Belli bir kullanıcıya göndereceğim ya da birden fazla kullanıcıya göndereceğim. İşte bunun için geliyorum. Yapacağım olay şu. Component did mount diyor. Component did mount dedim. Yazabilirsem tabi. Daha sonrasında bunun içerisinde messaging register device remote messages yazdım. Then'in içerisinde res, burası boş olabilir şu anlık. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Ama catch olduğunda error console.log error. Buradaki amacımız şu. Benim cihazımı kaydet. Nereye kaydet? Benim cihazıma işte bu şekilde giriş olduğunda ya da uygulama yüklendi. Bu sayfa açıldığında benim uygulamam yani device'ımı, bu cihazımı remote mesaj için kaydet. Eğer hata varsa bu, yani burası yoksa da buradan response'la alabiliriz. Yani size bir obje dönüyor uzunca. Burada herhangi bir şeyde sıkıntı yok. Daha sonra ben buraya geliyorum. Messaging yazdım. Şunu biraz kısarsak şurayı.
Messaging yazdım. Daha sonra has permission, eğer izinleri varsa kontrol et diyorum. Then yazdım. Then kısmından enabled, eğer ki enabled'la burada izin verilmişse messaging get token then şöyle yaparsam token console.log token şeklinde aldırıyorum. Bunu bu şekilde yazdım. Bakın uygulama açıldığında bize bu şekilde bir token veriyor. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor burası. Bakın şu kısımda, yani şu üst kısımda dediğim o obje şurası oluyor. Bakın şu res kısmında bu şekilde bir şey dönüyor. Uzunca işte uygulamanın hangi platformda olduğu, Android mi iOS mu. Daha sonra token'ı bize bu şekilde veriyor. Sıkıntımız yok. Şimdi ben buradan token'ı alıyorum. Ve bu kısımdan bu şekilde işte ileriki zamanlarda mesajı gönderebilmem için bunu da kullanıyorum. Ama ben tamam bunu bu şekilde gönderirim şu an. Şöyle bir sıkıntım var. Ben buradaki mesajı gönderdiğimde göremem. Neden göremem? Çünkü ben bunu bir push notification'a bağlayıp karşımda o şekilde görmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız diye soracak olursanız dostlarım. Geldim ben buraya. Bunu bu şekilde kapattım. Daha sonra messaging on message buradan notification şöyle yazarsam notification. Daha sonra bunu bu şekilde yazdım. Console.log notification. Şimdi ben bunu bu şekilde alıyorum. Ben buradaki gönderdiğim mesajı almam için yapacağım olay tamamen şu dostlar. Az önce neredeydi o? Şu kısmı direkt kopyaladım. Bakın şuradaki token'ı direkt kopyaladım. Yani şuradaki token'ı direkt kopyaladım. Ya bunu ne yapacağım? Buraya gelip test mesaj dedim. Test başlık diyelim hatta. Test mesaj. Hatta buraya nasıl geldiğimi göstereyim. Bakın şu kısımda Firebase'e geldim. Ben buradaki uygulamamı açtığımda yani şu an Run kısmına geliyorum. Run kısmından messaging'e geliyorum. Bana burada diyor ki şu üst kısımda Create your first campaign. Yani ilk kampanya mesajını oluştur diyor. Test olarak. Buraya bastım. Burada bir yukarıdaki var. Firebase Notification Message ve In-App Message. Biz bu üsttekini kullanacağız. Buna bastım. Create'e bastım. Test başlık diyorum. Daha sonra test içerik diyorum.
Send message'a bastığımda bakın burada benden token istiyor. Buraya gelip kopyalıyorum. Daha sonra kontrol ediyorum bir sıkıntı olmaması adına. Sonu B01 diyor. B01. Tamam. Başı neyle başlıyor? DZQ. DZQ. Tamam. Artıya bastım. Şimdi ben bunu artıya bastım. Buradan check kısmına basıp ya da kaldırabilirim. Ya basabilirim ya da kaldırabilirim. Ben buna bastım. Test mesajını gönder dediğimde bakın buraya web tarafından mesaj gönderilmiş oldu. Test içerik, test başlık. Bakın body kısmı bizim mesajımız oluyor. Title'da mesajımız oluyor. Daha sonra send time'da da ben bu mesajı ne zaman göndermişim? Bana unique bir time oluşturmuş oluyor. Bakın collapse key'de de biz bu uygulamamızın app ID'sini oluşturmuştuk. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Tamam, buraya kadar süper. Sıkıntımız yok. Peki ben buradaki mesajı nasıl aldıracağım? Bunu da çok güzel bir soru dostlarım. Daha sonra buraya geliyorum. Push notification, local notification diyorum. Bakın. Asıl işte sıkıntı burada. Ben buradaki dışarıdan gelen mesajı uygulamanın kendi içinde göstereceğim için local notification'ı bu şekilde aldırdım. Şimdi bu kısma geldiğimizde benim kafama bir şey takıldı burada. Sıkıntı var mıydı bilmiyorum. Her neyse. Tamam. Local notification'a geldik. Channel ID. Channel ID this state channel ID. Buradan channel ID'den push notification'ın ID'sini belirtiyorum. Daha sonra title kısmına geliyorum. Notification notification title. Bunu hatta şöyle de yazabilirsiniz. Bu şekilde dursun ya. Sıkıntımız yok. İleriki zamanlarda refactor ederiz. Daha sonra mesaj kısmına geliyorum. Burası da neydi? Body'ydi. Ben buradan body ile bunu aldırıyorum. Sıkıntım yok. Şimdi buradaki web kısmını şu şekilde aldırırsam, yani biraz daha sizin görmeniz açısından. Selamlar. Uygulamaya hoş geldin. Şimdi ben buradan send message'a basıyorum. Buradaki benim token'ımı seçiyorum. Teste bas dediğimde bakın selamlar uygulamaya hoş geldin diye vermiş oluyor. Uygulamayı kapatıp bir deneyelim. Sıkıntı olacak mı o zaman? Send message dedim. Bunu tekrar seçtim. Buraya geldi ama uygulama içinde göstermedi. Bakın uygulamaya hoş geldin diye. Burayı tekrar kapattım. Tekrar bir gönderirsem. Test. Bakın tabii şu an uygulamayı arka planda çalıştığı için hani uygulama açık olmasa bile bize bildirim sıkıntısız bir şekilde gelip buradan işlemleri yapabiliyoruz. Şuradan tekrar geleyim. Uygulama içerisinde olduğumuzda bakın send mesajda da hatta şöyle yapalım. Kampanya React Native serüveni kampanyası. Bu şekilde yazdım. Send mesajı buraya bastım. Sıkıntısız bir şekilde bize bildirimi de uzaktan verebiliyoruz. Ama sizin aklınıza şu gelmiş olabilir dostlarım. Şimdi tamam, biz uygulamayı yazdık. Güzel, sıkıntımız yok. Ben bu şekilde her zaman notification, yani düzeltiyorum. Firebase konsola gelip bu şekilde mi göndereceğim? Hayır. Bunu da ileriki videolarda nasıl bir şekilde bir server oluşturup hani bunu şu şekilde yapacaksınız zaten. Uygulamaya girdiğinde kullanıcı Async Storage'e koyarsınız buradaki token'ı. Kullanıcı login yani kayıt olurken buradaki token'ı alırsınız, veri tabanına kaydedersiniz. Daha sonra ileriki zamanlarda belli bir kullanıcıya falan izin göndereceğinizde, yani izin dediğim kampanya mesajı göndereceğinizde veri tabanından çektirip oradan döngü şeklinde gönderebilirsiniz dostlar. Herhangi bir şeyde sıkıntınız olmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde kapatayım. Mesela tekrar göndereyim. Hoşuma gitti ama bunu göndermek. Bunu bu şekilde işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar dostlarım. Bu bölümde sizlerle beraber elimden geldiğince, dilim döndüğünce Remote Notification konusuna değinmeye, anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur dostlarım. Biraz karmaşık veya zor gelebilir. Anlıyorum. Terlettiğinizi, yani sizi de terlettiğini açıkça söyleyebilirim. Yani bir onu kurduk, bir ötekisini kurduk. Hata vardı, hatayı aldık. Daha sonra App.js içerisine girip belli bir ayarlamalar falan gerçekleştirdik diye. Bu şekilde sıkıntılar olabilir dostlarım. Anlıyorum. Öğrenme süreci içerisinde bunları yaşamanız zaten gayet doğal. Bu kısımda sizden istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefeniz yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebilirim dostlarım. Tekrardan diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlarım. Aynı zamanda ben buradakini sileceğim. Neden çalışmıyor kodlar diye soracak olursanız benim kendi projemi silip size JSON dosyasını o şekilde verdiğim dostlarım. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.